Emlak ofislerinde gayrimenkul danışmanı olarak çalışmak için hangi şartlara haiz olmak, hangi şartları yerine getirmek gerekiyor? Malum taşınmaz ticaret hakkındaki yönetmelikte bir emlak ofisi yani işletme, ikincisi sözleşmeli işletme yani gayrimenkul danışmanı olarak iki aşamada bu süreçlerle ilgili olarak danışmanlık ve emlak ofisi açmanın şart ve prosedürlerini açıklamıştır. Ve burada da bazı resmi prosedürler, bazı resmi belgelerin yerine getirilmesi gerekiyor, alınması gerekiyor. İşte bir gayrimenkul danışmanı olarak emlak ofisinde, gayrimenkul danışmanı olarak bir emlak ofisinde çalışabilmek için işte ilk başta o emlak ofisinin taşınmaz ticaret yönetmeliğine uygun yetki belgesinin olması lazım. Bu ne demek? Yani valilik tarafından yetkilendirilmiş il müdür, il müdür yardımcısı tarafından verilmiş taşınmaz ticareti yetki belgesinin çıkarılması ve oradaki sayı numarasının olması gerekiyor. İşte burada böyle yetki belgesine haiz bir emlak ofisi ile gayrimenkul danışmanının sözleşmeli işletme sözleşmesi yapması gerekiyor. Yani burada ücretsiz yer tahsisi veya bazı yoklama memurları onu kabul etmiyor. Kira sözleşmesi, alt kira sözleşmesi gibi bir sözleşme ile kendi aralarında hukuki ilişkinin kurulması gerekiyor. Ondan sonra ne olması lazım? Ondan sonra da diğer aşamaların yani resmi prosedürlerin yerine getirilmesi gerekiyor. Yani o sözleşme imzaladığı yere ilişkin gayrimenkul danışmanının da vergi kaydını oluşturması gerekiyor. Yani yetkili emlak ofisi ile gayrimenkul danışmanının adresinin aynı olması lazım. Buna dikkat etmesi lazım. Gayrimenkul danışmanının muhasebecisine bilgi vererek oradaki adresi beyan edecek şekilde vergi kaydını, vergi kaydını oluştururken de emlak gayrimenkul NAÇE kodunu işletmesi gerekiyor. Yoklama memurları geldi, baktı, sözleşmeye baktı, orada faaliyet gösterdiğini not aldı ve o doğrultuda işlemi başlattı ve kaydını yaptı. İşte bu kayıttan sonra diğer prosedürler. Diğer prosedürler ne? Esnaf sicil kaydının yaptırılması lazım. Belli bir ücrete tabi ve esnaf sicil kaydından sonra da emlak odası kaydının yaptırılması lazım. Eğer emlak odasına kayıt esnaf olarak değil de siz ticaret erbabı olarak hareket etmek istiyorsanız ticaret odasına da kaydedebilirsiniz. Ticaret odasına kayıt olduğunda esnaf sicile ve emlak odasına kayıt olmaya gerek kalmıyor. İşte bunları tamamladıktan sonra diğer hususlar ne, diğer şartlar ne? İşte M Y K yani Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından yetkilendirilmiş firmaların açtığı sınavlara yani emlak danışmanlığı seviye beş sınavına girip oradaki yazılı ve mülakatı geçerek yetki belgesini, seviye beş yetki belgesini alınması gerekiyor. Diğer bir şart ise yüz saatlik, en az yüz saatlik emlak yönetimi ile ilgili olarak kurs alınması lazım. Bu halk eğitiminin açtığı kurslar, yüzde kurslar olabileceği gibi yine M E B onaylı veya üniversite onaylı online kurslarda Geçerli, haiz. E, yine taşınmaz ticaret yönetmeliğine uygun yetki belgesi alınmış, alınma şartları açısından altyapıyı bu doğrultuda oluşturmuş oluyoruz. İşte bu belgeleri tamamladıktan sonra ne yapıyoruz? T T B S'den o faaliyet gösterdiğimiz emlak ofisini seçerek sözleşmeli işletme olduğumuzu beyan ederek tüm belgeleri yüklememiz gerekiyor. Diplomayı da yüklemeyi ihmal etmememiz gerekiyor. İşte bunları yükledikten sonra birkaç gün içerisinde yetki belgemizi almış oluyoruz. Bazen adres uyuşmazlığından dolayı, bazen yetki belgelerinin, daha doğrusu yüklenen evrakların okunmamasından dolayı, bazen süresinin geçmiş olmasından dolayı red gelebiliyor. Ve ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki burada eğer emlak yönetimi mezuniyetimiz varsa, bu iki yıllık açık öğretim e, okulu olabileceği gibi üniversite dört yıllık veya yüksek lisans şeklinde iki yıllık olabilir. Bunlar varsa M Y K seviye beş ve yüz saatlik kurstan da istisna bir şekilde bu diplomamızı kullanabiliyoruz. Bunları yükledikten sonra birkaç gün içerisinde yetki belgemizi almış oluruz. Eğer bir herhangi bir sıkıntı yoksa belgemiz sistem üzerinden düşüyor ve o düştükten, aldıktan sonra da taşınmaz ticaret yönetmeliğine uygun bir şekilde faaliyetimizi yürütebiliyoruz. Elektronik ilan denetimine uygun bir şekilde yetkilendirme alıyoruz, ilanlarımızı giriyoruz ve faturalandırma ve diğer iş işlemlerimizi yapmış oluyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus, orada emlak ofisinin altında faaliyet göstermemize rağmen bireysel sorumluluğumuzun olması. Yani taşınmaz ticaret yönetmeliğine uygun hareket etmemiz gerekiyor. Tüm iş ve işlemleri kendi adımıza, çünkü artık biz bir esnafız, vergi kaydımız var, oda kaydımız var. Oradaki sorumluluk emlak ofisi açısından da birlikte sorumluluk olmuş oluyor. Yapılan herhangi bir sıkıntı olduğunda gayrimenkul danışmanı ayrı, taşınmaz ticaret yönetmeliğindeki para cezaları örnek veriyorum, maruz kalındığında hem ofis hem gayrimenkul danışmanı açısından işlenmiş oluyor.
Yerli sermaye ile kurulan Good Invest Gayrimenkul'den profesyonel danışmanlık hizmeti aldığınızda geniş portföy ve müşteri havuzundan yararlanabilirsiniz. Doğru fiyatlandırma, ücretsiz ekspertiz ve düzenli raporlama hizmetiyle gayrimenkullerinizi değerinde ve zamanında alıp satarsınız. Profesyonel fotoğraf çekimi, grafik tasarım ve dijital pazarlama desteğiyle görünürlüğünüzü artırırsınız. Tapu randevularınız ve işlemleriniz danışmanınız tarafından titizlikle yürütülür. Hukuki ve finansal bilgilendirmelerle gayrimenkul alım satımınızda gözünüz arkada kalmaz. Pazarlama ve müzakere süreçleriniz etkin bir şekilde yönetilirken yurt dışında pazarlama fırsatlarından da faydalanırsınız. Unutmayın, herkesin bir gayrimenkul danışmanı olmalı. Good Invest Gayrimenkul ile tanışın. Hızlı ve güvenilir danışmanlık hizmetinin keyfini çıkarın.
İşte burada bu sorumlulukları her iki tarafında titizlikle yerine getireceği bir şekilde adım atılması ve sözleşmede de bu sorumlulukların mali, idari ve diğer oluşabilecek sıkıntıların da kimler tarafından karşılaşacağının yazılmasında fayda mülahaza ediliyor. Bu tabii ki franchise markalarında bu sözleşmeler zaten matbu bir şekilde var. Biz de bunları dizayn ettik hem franchise markamız için kullandığımız gibi aynı zamanda da bir avukat titizliğiyle hazırladığımız bu sözleşmeleri isteyen gayrimenkul danışmanlarımıza ve emlak ofisimize de gönderebiliyoruz.